Elinde ne var senin? Hasta mı oldu bebeklerin?
İğne.
İğneci amca geldi. Bebeklere iğne mi yapacaksınız? Hadi bakalım başlayın bebeklere iğne yapmaya.
Evet.
Hadi. Aa, bebekler canları acımaz inşallah anneciğim. Gel bakalım. Hadi sen şurada dur, bir tane bebeğini getir ortaya. Popolarını çevir. Hızlı bir şekilde popolarını çevir. Çevir çevir çevir. İğne yapılacak şimdi. İğneci, iğneci hazır mı iğnen? İğnen hazır mı? Hadi Eylül şu an iğneyi hazırlıyor. Hazır mı iğnen? Çabuk hadi, popolarını döndüler. Birazdan vazgeçecekler bunlar. Aa, iğneyi sıkıyor şu anda. Ay acıdı popom, acıdı popom. Dur, hemen bana mı geçti sıra? Biraz daha bekleseydin ya, kendimi hazır hissetmiyorum. Sakın bana gelme. Sakın Barbie'ye gelmeyin. Sakın bana gelmeyin. Ben kendim iyiyim. Aa, bana ne kadar çok iğne yaptın sen. Bir dakika arkadaşlar. Daha nefes alamamıştım. İğneyi yapıyorsun. Ay beni de yaptı. Ay dur. Ay dur Eylül, popişim acıdı. Ya siz hiç beni beklemiyorsunuz. Ne kadar hızlı.